Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Ben Samet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars'la beraberiz arkadaşlar. Skywars oynamaya gidiyoruz şu anda. Bir açılış yapayım dedim. O yüzden Skywars lobisinde yapayım dedim. Hop tamam. Skywars'a girdik. 5 saniye sonra başlıyor oyunumuz. Siz de bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle inelim, bir sandıklarımızı toparlayalım. Çok güzel bir şekilde bakalım. Olta falan çıktı. Yani idare eder, kötü demeyelim. Şimdi olta, kılıç, mılıç, kılınç. Hadi bakayım. Bunu koyalım. Sonra at bunu. I, I diye diye geçmeyecek tabii ki video. Keskinlik. Bunu aldık arkadaşlar. Güzel. Şu anda kötü değiliz. Ne yazık ki o kadar da iyi değiliz ama. Şimdi ortaya doğru ilerlemek istiyorum. Fakat şimdi arkadan adam gelirse bizi mıhlar. Ondan dolayı arkamı da bir kontrol etmek istiyorum. Şurada adam gördüm. Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Dur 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 dur. Attım arkadaşlar. Woohoo! Hop. Hop kardeşim benim. Hop kardeşim benim. Hadi. Hadi be. <laughs> Adam şu anda gelmeye korkuyor. Tamam. Hadi. Hadi kardeşim. Kardeşim izleyicilerimize sıkmayalım istiyorsan. Hop. Hop. Hadi bakayım. Sen kimsin lan? Sen kimle aşık atıyorsun? Aa hayır. Hayır. Hayır be. Hayır be. Yapma be. Neyse. Olsun arkadaşlar. Allah lan. <laughs> Of, az kala çıkıyordum arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bir sürü yeni harita eklendi. Şu anda hangi seviyedeyim diye sorarsanız, elmas kılıcı unuttum pardon. Kusura bakmayın. Hangi seviyedeyim diye sorarsanız tabii ki de nerede yazıyor? Burada yazmıyor. Craft Rise'dayız arkadaşlar. Craft Rise'da atıyoruz elimizi. İnşallah hile falan yoktur. Bayağıdır oyuna girmiyorum. Oyuna girdim. Bir 3-4 el falan attım arkadaşlar. Ondan sonra dedim ki video çekeyim. Canım istedi video çekmek. Ondan dolayı video çekiyoruz şu anda. Ama noob gibi oynamazsak sevinirim. Ben de sevinirim. Siz de sevinirsiniz herhalde. Şimdi ortaya ilerle. Oo, burada katliam çıkmış. Kim kimi kesti lan? Neyse. <laughs> Beleş. Nerede beleş? Ben oraya yerleş. Hadi bakayım. Şimdi şimdi deyip deyip duruyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu aldık. Elmas bot. Güzel. Bunları attık ve devam. Devam ki. Güzel. Bir tane zırh bulduk arkadaşlar. Yutkunmam gerekti. Yani hıp hızlı konuştuğum için. Normalde bilirsiniz ben bu kadar hızlı konuşmam. Bu arada adam beni atmasın. <laughs> Oğlum oyun takıldı zannettim. Ödüm patladı ya. Oh. Tamam şimdi. Oo. Bayağı katliam çıktı kardeşim. Kardeşim benim, kardeşim benim, kardeşim benim. Kardeşim benim. Sakin ol kardeşim benim. Kardeşim benim. Sakin ol bak. Sinirlerine hakim ol. Kardeşim benim. Vuramadım kardeşim benim. Kardeşim benim. Kaç.
Tamam, ben buradan tüydüm arkadaşlar. Beni kimse yakalayamaz. Arkamdan koşturuyor mu? Yok. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım bakalım ne olacak şimdi. Bakalım bakalım. Karşım benim, karşım benim. Karşım benim. Güzel vs atıyorsun. Karşım benim. Arkalıyım, hemen kolayca çökeyim size. Karşım benim. Karşım benim, karşım benim. Adama nasıl vuramadı? Karşım benim. Oo, karşım benim. Öldürüyor adam beni. Karşım benim. Hop bam. Karşım benim, vurdum. Oo, 13.9. Adam nereye gitti lan? <laughs> Biri tekerin oraya girdi. Karşım benim, karşım benim. Karşım benim, sakin ol. Karşım benim. Karşım benim. Ordun hadi be. Kardeşim benim, kardeşim benim. Oha kardeşim benim. Yavaş yavaş kardeşim benim. Kardeşim benim, kardeşim benim. Bir makro açtın galiba kardeşim benim. Kardeşim benim, ağzına sıçayım kardeşim benim. Allah belanı versin kardeşim benim. İnşallah ölürsün. Amına koydumun çocuğu. Ya senin ben ta ananı avradını. Püh, amına koydumun çocuğu. Tövbe tövbe ya. Neyse. Tamam. Kardeşim benim, kardeşim benim kesti. O zaman 5 saniye sonra başlıyorduk. Başladık. Şimdi bu harita da yeni arkadaşlar. Bu haritayı da görmedim. Sizlerle birlikte görüyorum. Arkadaşlar çok güzel bir havadis aldık. Ne aldık? Oyunun oyuncuları olarak bize bir duyuru geldi. Nereden geldi? CraftRise'ın Discord sunucusundan. Ne duyurusu bu arkadaşlar? Bed Wars, Egg Wars ve Skywars'a yeni haritalar geldi diye bir duyuru geldi. Ben de çok sevindim arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyordum. Dedim bu bahaneyle de oyuna girip oynamış olurum. Şu anda zaten oynuyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve şunları taktık, bunları da taktık. Sinek efendi beni bir bırakır mısın? Bir sal ya. Allah Allah. Tamam. Ateş direncini aldım. Güzel. Ateş direncini attık. Arkadaşlar kusura bakmayın. Normalde win alırım ama winner winner chicken dinner olmuyor şu anda. Alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Bilmiyorum. Bahtsızlık yok. Oynayamıyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyi bahaneye bulmayacağım. Adam iyi de oynuyor olabilir. Hop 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 kardeşim. Allah Allah kahretsin, E'ye bastım arkadaşlar. Karşım benim, karşım benim. Kaçamaz karşım benim. Karşım benim, hop öldün karşım benim. Eyvallah. Çok güzel öldürdüm seni karşım benim. Karşım benim, sakın gelmeyin karşım benim. Kardeşim benim. <laughs> Aha. Kardeşim benim, kardeşim benim, gider misin kardeşim benim? Kardeşim benim, oha kardeşim benim an. <laughs> Tövbe tövbe ya. Şimdi noob olmayalım. Hop, Ender İnci'miz var. Sonra şunu alalım, şuraya koyalım onu, öyle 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 öyle. Sonra ateş direncini alalım. Atalım, ne olur ne olmaz. Bir yavşak bizi ateşleyebilir. Ondan dolayı bu arada yana bakalım, yana bakalım. Sağa sola baktık, önümüze baktık. Güzel. Karşıya geçebiliriz. Güzel. Aha. Hemen şuradan bir chest'imizi alıverelim gari. Oo güzel.
Şunu şuradan bir patlatalım. Orayı patlatmayalım. Geçiş yolum olsun yani. Boşu boşuna yol yapmak istemiyorum. Pantolonu giyiyorum. Bunu atıyorum. Pantolonu giyiyorum. Bunu atıyorum. Pantolonu giyiyorum ve pardon <laughs> pantolonda takılı kaldım. Göğüslüğü giydim. Tamam, devam ki. Şu anda bir alev topumuz var. Alev topuyla şöyle yapacağız. Bu yolu kırmayacağım tabii ki. Yolu kırarsam benim zararım olur, karım olmaz. Allah kahretsin, yanlış bir şey yaptım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Adam geliyor mu arkadaşlar? Oo, geliyor adam. O zaman sana iyi zamanlar kardeşim. İnşallah tutturabilirim. Hadi. Oh, tutturdum. Tamam. Hop. Arkadaşlar bu da oltalı ya. Oltalıları sevmiyorum arkadaş. Bir salın beni. Ananı. Hop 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 hop. Dur. Ananı. Hayır, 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 hayır. Kardeşim benim, kardeşim benim. Atamazsın kardeşim benim. Kardeşim benim, ağzına sıçayım kardeşim benim. Kardeşim benim. Hayır, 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 hayır. Düşme, düşme. Allah kahretsin seni. Düşme ya, düşme ya. Kardeşim, kardeşim benim, kardeşim benim. Hadi bakayım ortaya bir git. Ortaya bir git, seni hemen öldüreyim. Hadi. Hadi. Ya oğlum adamı mı bekleyeceğim ben ya? Kardeşim benim, kardeşim benim, ortaya gider misin? Kardeşim benim. Ben burada bir şeylerle ilgileniyorum. Kardeşim benim. Hadi. Hadi hadi aynen. İnşallah tuttururum. Hop tutturdum. Ananı avradını balına sıçayım. Piç. Gel lan buraya. Gel. Balına sıçtığım ya. <laughs> Yavşak bala bak. Şimdi oyunculuk diyemezsiniz arkadaşlar. Bal. Bu götten ballı yani. Doğuştan ballı şerefsiz. Lan şerefsiz. Hop şunu da koyayım şerefsiz. Ya şimdi arkadaşlar bir beni oltalayabilir. Heh, bak nasıl dedim. Nasıl dedim hissediyorum ya. Nasıl bir şeydir arkadaş ya. Allah nazar değdirmesin. Amin. Aa! Hangi şerefsiz vurdu lan bana? Bu mu vurdu? Efe oyunda. Efe oyunda. Bum bum çik bum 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 çik. Evet evet. Hop. Tabii ki arkadaşlar sakin oluyoruz. Efe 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 ne yapıyorsun lan? Ya senin ben kafana sıçayım ya. Lan Efe. Lan Azra. Lan o ne lan? Efe Azra. Arkana bak, arkana arkana. Geri zekalı. Kardeşim kardeşim benim, kardeşim benim. Lütfen kardeşim benim, vurma bana kardeşim benim. Kardeşim benim, Allah belanı versin kardeşim benim. İnşallah ölürsün kardeşim benim. Ne oldu lan? Şerefsiz. Hop kardeşim benim, kardeşim benim. Yemezler kardeşim benim. Hop kardeşim benim. Hop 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 kardeşim benim. Hop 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 kardeşim benim. Hop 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 kardeşim benim. Kardeşim benim. Vip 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 vip. Aa, ki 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 ki. Hadi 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 hadi. Alacağım alacağım alacağım. Gel lan buraya. Hop. Vurdum. Vurdum. Hayır hayır. Hayır. Kaçtı ya. İt. Gelsene lan buraya köpek.
Ya arkadaşlar böyle iş olur mu ya? Korkaklarla oyun oynuyoruz ya. Böyle iş mi olur ya? Al işte, hiçbir şeyim yok. Ya bir de okluyor ya şerefsiz. Okla hadi. Hadi. Hadi çok iyi okçusun ya Green Arrow. Hadi. Hadi götün yiyorsa hadi. Eh oklarsın. Kodum çocuğu. Gel lan buraya. Aa nasıl vurdu lan? Buga girdi, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi benlik bir şey yok. Hadi hadi. Hadi. <laughs> Ne oldu? Gelemiyor mu? Gelemiyor mu? Gelemiyor mu? Hadi. Hadi hadi. Hadi. Tamam hadi, engel olmuyorum hadi. Tamam bak uzaktayım hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. <laughs> Hop. Aha. Sıçtım. Oh my god. Oh, hadi bakayım. Uah. Win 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 win. Winner winner chicken dinner. Oho. Öldü mü? Öldü. Kazanan ay yıldızı. Yeah. Ve arkadaşlar o zaman burada videomuzun sonuna gelelim diyeceğim ama lobide videomuzun sonuna gelelim. 11 dakikalık bir videomuz oldu. Güzel oldu, hoş oldu. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Alt taraftan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye. Hop.
What do you see? What do you see?